Çok heyecanlı başladım, çok güzel başladım. Bir saç, bir oklava, bir çuval un, bir tezgahla başladım. Yıldım mı? Yılmadım. Para kazandım o anda kazanamadım. Ama çalışma azmi, başarma hissi azmi hiçbir zaman beni bırakmadı. Yüreğimden eksik olmadı. Hedeflerim bugün başaramasam yarın başarırım diyorum. O niyetle ben hep çalıştım. Yani cebime para girmedi. Ekmeğimi bile bakkaldan borçlu aldım, unumu gittim, uncudan veresiye aldım, borcumu alıp borçla kapattım ama yılmadım. İş büyürken çocuklarım da büyüdü. Ve çocuklarım usta oldu. Hani bu beni mutlu etti. Şimdi çocuklarımla her işi omuz omuza birlikte beraber götürüyor.